Hacı YakışıklıFETÖ, fırtına öncesi sessizlik mi? İnsanlar kime ve neye inanacağını bazen bilemiyor. Kim doğru söylüyor, kimler sırtını kraliçeye yaslamış, kimler PKK'ya, FETÖ'ye yaslamış. Tam da bugün dik durmak gerekliliği ortaya çıkıyor. Tarafsız olmak kavramının içini boşaltmaya çalışanlar var. İki insan kavga ederken kenardan seyretmek tarafsızlık değildir. Sizden olanlardan değil, haklı olandan taraf olursanız gerçek adalet tecessüs eder. Aksi takdirde kendinizi sizden zannettiğiniz bir zalimin avuçlarında bulabilirsiniz. Kimler bizden? Ezanları susturmaya çalışanlara karşı sokaklara dökülen kim varsa bizden. Dünyanın öbür ucunda bir mazlumun nükleer silahlarla son nefesini verirken duyduğu acıyla ona yardım etmeye çalışanlar bizden. Türkiye'yi ümmetin son kalesi olarak görüp milletin iradesine sonuna kadar saygı duyarak tüm hareket ve sözlerini buna göre yeniden şekillendirenler bizden. Rachel Corrie, zulüm bizdense ben bizden değilim diyordu ve bir hakikati dile getiriyordu. Müslümanlar kardeştir. Biz Müslümanları bırakıp başkalarını dost edinecek değiliz. Bunun yanında bir Hristiyan yahut Yahudi zulüm görüyorsa onlara da yine Müslümanlığın gereği olarak yardım ederiz. Kimliğine ve kim olduğuna bakmadan düşenleri kaldırmak Anadolu'yu İslamlaştıran iradenin bizzat kendisidir. Türkiye ayağa kalkarsa mazlumlar ayağa kalkar. Bunu İngiltere'yi, Amerika'yı, İsrail'i, Avrupa'yı yönetenler bizden çok daha iyi biliyor. Terör örgütlerine destek vermelerinin birinci sebebi bu. FETÖ, PKK, DHKPC ve bilimum örgütler Anadolu topraklarının tarihi gerçekliğinden doğmadı. Aynı şekilde DAEŞ, PYD gibi örgütler de ümmet coğrafyasının tarihi gerçekliğinin eseri değil. Bunlar Batı'nın sosyolojik laboratuvarlarında üretilmiş örgütler. Ülkemizi özellikle son 100 yıldır yöneten bazı liderler de deneylerin bir ürünü olmaktan öte değil. Cumhuriyeti çok güzel kurduk zannederken aslında kurulan şeyin bizi öğütecek olan bir değirmen olduğunun farkına varamadık. Kendi kendimizi yönetmek çok güzel olacaktı ama müsaade etmediler. Halifeyi ortadan kaldırmak sadece Batı'nın kazandığı bir zaferdi. Alfabeyi ortadan kaldırmak kütüphaneleri yakmaktan kolaydı. Şimdi tüm kirli planları ortaya döken bir lider var. Recep Tayyip Erdoğan. Bizden birisi Batı'nın laboratuvarlarını çok iyi bilen ve oradaki deney tüplerini tek tek parçalamaya azmeden bir lider. Biz ona sahip çıkıyoruz, o da bize sahip çıkıyor. Ondan beklenense yeni sistemi bir an evvel dizayn etmesi ve içeriği temizlemesi. Kul hatasız olmaz ancak kulun yaptığı hatalar onu bir çırpıda silmeyi de gerektirmez.
FETÖ mevzusunun bir anda çözülemeyeceği ortada. 40 yılda sinsice hücrelere yayılan bir örgüt birkaç yılda vücuttan sökülüp atılamıyor. Türk adaletine güveniyoruz sözü Göktürklerden Osmanlı'ya kadar geçerliydi. Bizim adaletimiz batıdan ithal olunca neye güvenebiliriz? İtalyan Ceza Kanunu'yla Türk adaleti gerçekleşemezdi ve gerçekleşmedi zaten. Yeniden doğuyoruz ve bunun sancısı şimdi daha iyi hissediliyor. Adalet. Müebbet ceza yiyen bir yıl sonra çıkıyor, 90 yılla yargılanan tahliye oluyor. Suçsuz 10 yıl yatana pardon, sanığa da, yazık tanığa da. Hakkınızda bir dava açılıyor ve siz acaba hangi hakim bakacak diye kaygı yaşıyorsunuz. Bir boşluğunu bulup nöbetçi hakim ayarlayanlar serbest kalıp soluğu yurt dışında alabiliyor. Değiştiğini sandığımız bu düzen de değişecek. Fırtına öncesi sessizlik diyorduk. HDP neden bunca sessiz? Hapiste oldukları için mi? Bu durumda daha yüksek sesli olmaları lazım değil miydi? HDP'yi sessize alanlar onu ne zaman yeniden sahneye sürecek? FETÖ sürecinde bir belediye başkanının damadının tahliyesi insanlarda hayal kırıklığına sebep oldu. Demek ki gidilecek daha çok yol var. Demek ki içeride hala kripto hücreler var. Bunlar da sessize alınmış bekliyor. PKK henüz bitmedi. Her şeye baştan başlayabilirler. Türkiye'de fırtına henüz bitmedi. 15 Temmuz sadece bir ön fırtınaydı. Halk oylaması sonucu kabul edilen yeni Cumhurbaşkanlığı sisteminin ilk seçimleri yapılıp da yerli ve milli Cumhurbaşkanı bu sistemi tüm hukuki süreçleriyle işletmediği sürece fırtına tehditleri üzerimizden eksik olmaz. Acele giden ecele gider. Lakin bir hastayı acile vaktinde yetiştiremezseniz her şey için geç de olabilir. Allah milleti ve ümmeti silahlı yahut kravatlı her türlü örgütten korusun. Fitne mi? Biz tam güçlü olana dek onlar gitmeyecek. Hacı Yakışıklı, Yeni Akit.